Başkan Erdoğan'ın yaptığı bu açıklama, bu müjdeli haber dünya genelinde de büyük ses getirdi. Dünyaca ünlü haber siteleri gelişmeyi bakın nasıl duyurdu.
Türkiye tarihinin en büyük doğalgaz keşfini Karadeniz'de gerçekleştirdi.
Başkan Erdoğan'ın Türkiye'nin Karadeniz'de tarihinin en büyük gaz rezervini bulduğuna dair yaptığı bu açıklama dünya genelinde büyük yankı uyandırdı. İngiltere'nin dünyaca ünlü gazeteleri Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın müjdesini manşetine taşıdı. Başkan Erdoğan'ın Türkiye tarihinin en büyük doğalgaz keşfini Karadeniz'de gerçekleştirdi sözleri manşetleri süsledi. Bulunan doğalgaz rezervinin Türkiye için çok büyük bir başarı olduğuna vurgu yapıldı. Dünyanın en büyük haber ajanslarından olan Reuters da haberi abonelerine son dakika olarak duyurdu. Türkiye, Karadeniz'de ülke tarihinin en büyük doğalgaz rezervini buldu ifadelerine yer verdi.
Türkiye'yi doğalgazda kaynak ülke haline getirecek.
İngiliz yayın kuruluşu BBC'de gelişmeyi Fatih gemisi 20 Temmuz'da Tuna 1 alanında 320 milyar metreküp doğalgaz rezervi keşfetti ifadesiyle aktardı. Alman basınında da durum farklı değildi. Ülkenin dünyaca ünlü haber sitelerinden Die Welt, Başkan Erdoğan'ın müjdesini Türkiye, Karadeniz'de doğalgaz bulduğunu açıkladı ifadeleriyle paylaştı. Ülkenin ünlü ekonomi gazetelerinden Handelsblatt da haberi ilk andan itibaren manşete taşıdı. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin arama çalışmaları hakkında detaylı bilgiler paylaşıldı. Alman basını özellikle Başkan Erdoğan'ın arama çalışmalarının devam edeceğine dair açıklamasına dikkat çekti. Türkiye'nin enerji alanında büyük yatırımlara imza attığının altı çizildi. Arap basınının en önemli haber kanalı El Cezire, yayınlarına ara vererek Başkan Erdoğan'ın konuşmasını canlı yayınladı.
Sondaj gemimiz 20 Temmuz 2020 tarihinde başladı.
Müjdeli haberi izleyicilerine İstanbul'dan muhabirleri aracılığıyla detaylı bir şekilde aktardı.